İstanbul Kağıthane'de nefes kesen bir kovalamaca anıyla devam ediyoruz şimdi. Pazar gece yarısıydı. Polisin dur ihtarına uymayan bir araç kaçmaya başladı ve izini kaybettirmek için de ara sokaklara girdi. Hareketlilik bir rezidansın otoparkında bitti. Sonrasında ise yalanlar, tehditler başladı. Polisi karşısında gören şüpheli kendini avukat diye tanıttı ve polis aramasına direndi. Kurtulamayacağını anlayınca da bakın polise nasıl iftira atmaya kalktı.
Ben karakola gelirsem siz bana bunu yaptınız diye ben de tutarım derim ki bu benden rüşvet aldı.
Polisin dur ihtarına uymadı. Yakalanınca da polise aklı sıra böyle iftira atmaya kalktı.
Bu benden rüşvet aldı. Öyle bir ifade verin, tamam mı?
Kağıthane İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri pazar gece yarısı bu yolda çevirme yapıyordu. Bir aracı durdurmak istedi. Ancak o araç durmayıp kaçınca işte filmleri aratmayan, nefes kesen o kovalamaca başladı. Önde kaçan araç, arkasında polis. Polis dur anonsu yapsa da o araç izini kaybettirmeye çalıştı. Sokak aralarına girdi. Nefes kesen kovalamacada ekipler şüphelinin peşini bırakmadı. O araç uzun kovalamacanın ardından bir rezidansın kapalı otoparkına girdi. Uzun süren kovalamacanın ardından o adam Kağıthane'de bir otoparka giriş yaptı. Peşinden de polis avukatım diyerek polise direnmeye ve sonrasında da iftira atmaya kalktı.
Bu benden rüşvet aldı. Öyle bir ifade verin, tamam mı?
Polis kimlik istedi ancak o vermedi. Bana kimlik soramazsınız diyerek de direndi. Dahası kendini avukat diye tanıtıp bağırmaya başladı ve polisi aklınca iftirayla tehdit etmeye kalktı.
Ben karakola gelirsem siz bana bunu yaptınız diye ben de tutarım derim ki bu benden rüşvet aldı.
Polise inatla kimliğini göstermeyen adamın avukat olmadığı da çok geçmeden anlaşıldı. Hem yalan beyanda bulunmuş hem de görevli memura iftira atmıştı. Hakkında adli işlem başlatıldı. Yine Kağıthane İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri o şahsa yaklaşık 5000 liralık trafik cezası kesti. Ve sonuç, kendini avukat diye tanıtan o zorba esnaf çıktı. Yalanları ve iftiraları ise ona pahalıya patladı.